Türkiye'nin köklü eğitim kurumlarından TED, eğitime verdiği önemin yanı sıra gönüllü komiteleri aracılığıyla düzenlediği aktivitelerle de hem eğitim için kaynak yaratıyor hem de sosyal yaşama renk katıyor. Geçtiğimiz günlerde TED Sosyal Komitesi tarafından altıncısı düzenlenen Meşale Çarşısı etkinliğinin ardından TED Dayanışma Komitesi de başka bir organizasyona imza attı. Dayanışma Komitesi, TED burs sistemini tanıtmak ve kaynak yaratmak amacıyla Golden Glam adı altında bir yeni yıl partisi düzenledi. Gaziosmanpaşa'daki Sess Club'ın ev sahipliğinde organize edilen gecede ünlü şarkıcı Deha Bilimliler sahne alırken Ankaralılar için önemli bir yere sahip olan Ali Sayar da D J performansı sergiledi. Etkinliğe katılanların bağışları ve sponsorların destekleriyle düzenlenen organizasyondan elde edilen gelirle TED burs sistemine kaynak sağlanırken gecede Beste Alperat, Cengiz Yatağan ve Kenan Işık gibi sanatçıların bağışladığı eserlerde eğitime destek olmak isteyen sanatseverlerle buluştu. Organizasyona büyük ilgi gösteren başkent iş ve cemiyet hayatının tanınmış isimleri partide gönüllerince eğlenerek keyifli bir gece geçirdi.